Evet bacanak, sendeyiz şimdi. Bir daha dinliyoruz.
Arkadaşlar, bir arıda ana arı var mı yok mu? Zamanla bunu ben 3 senedir uğraşıyorum. Aslında bu balın içinde benim yaşım 40 seneden beri bu işin içindeyiz ama arıyla uğraşmıyoruz. Ticaretle uğraşıyoruz. Hala da uğraşıyoruz. Bir arıda ana arı var mı yok mu? 2-3 sene sonra, evet, arı saldırıya geçiyor. 2-3 sene sonra da anlatayım. Çabuk anlatayım. Kapağını ilk açtığınızda,
Evet.
tecrübeli abiler anlar. Kapağınızı ilk açtığınızda arada bir düzensizlik görürseniz, yani bak arı dışarı çıkıyor. Bunda bu güzel bir şey. Yani niye? Arı bir şey gayret içinde. Kek var. Tamam, ana olmayan arıda da olur da. Mesela kek olmadığını düşünelim.
Aman.
Bir arıda ana arı yok. Ben öyle bu arada bir tuhaflık var diyorum. Bu arıları göremiyorum. Yani arı kendi halinde. Anasız arı.
Evet.
Belli ediyor. Ya diyorum bunda bir tuhaflık var diyorum. Bu sefer başlıyorum. Petekleri karıştırıyorum. Gerçekten o arada ya ana arı öldürmüş, yüzük yapmış. Yani o yeni ana çıkaracak. Ana arı çıkaracak. Olduğunu anlaşılıyor yani. Az çok bu çoğu arıcıda tecrübeli arıcılar bunu biliyor, anlıyor. Yani ana arı var mı yok mu, günlük göreyim falan. Ya günlük en iyisi günlük görmek de.
Şu şeyleri atıyoruz mu bacanak?
Nasıl?
O şeritleri atmadın.
Atalım, bundan sonra bir işe yaramaz bunlar.
Evet. Bir gün kaldı mı yetiyor mu?
Bir gün kokusu gitmiş abi, kokmuyor bile yani baktığında fazla bir şey kalmamış.
Evet. Bunlar kalıntı yapmayan doğal kekik yağı. Doğru mu?
Abi,
Varroa'nın sevmediği. Bir de şun
kekik ya da arkadaşlar <laughs> mazot katmış gibi. Evet. Yani
bir de biraz önce bacanağımın anlattığı kurumayı şurada göstereyim arkadaşlar. Demin söylemiştim. Şurada bakın. Kurumuş. Yani onu da çektik şu aradan.
başka bir yanlış daha. Bu mevsimde bunu şey yapmayın. Bu kadar da kapatmayın.
Evet.
Nem alsın, soğusun.
Ben kapattım bacanak.
Şubat'tan sonra bunu yapmak daha iyi. Bilmiyorum, bana göre.
Ben 6 tanesini öyle denemek için koymuştum kalın.
Ben şimdi bu arıyı karıştırmama çok bir gerek yok.
Evet.
Niye? Arının şuradan hal ve hareketlerinden ya bir içine böyle içeriden bir köpürüyor arı. Yani dışarı doğru çıkmaya çalışıyor. Bir gayret halinde.
Evet.
Ama burada yok çok şükür. Anasız kovanı ben kendi arılığımda gördüm mü? Bakıyorum ya 5 çıta misal.
Arıda şu çıtaların üzerinde falan bir arı görmüyorum. Arıda bir tuhaflık var.
Evet.
Yani şu görüntüyü gördünüz mü anlıyorsunuz.
Zamanla biz de anlayacağız inşallah o zaman.
Anlarsınız hemen hemen anlaşılır abi. Ya burada bir anormallik var diyorsun abi.
Evet.
Benim demek istediğim bu abi.
Tamam bacanak.
Biraz da şey olsun.
Bilgilerin için teşekkürler. Şunların fazlalıkları durdurmuyormuşuz. O arı onun üstüne propolis'ten kapatmaya çalışıyor yabancı madde diye. Hem enerji sarf ediyor hem iş yükü. O yüzden
Bu da böyle kalsın denemelik.
6 tanesini de böyle poşet koydum bacanak. Hani buraya daha yeni getirdim biliyorsun arıcı.
Ya şöyle, arının kış uykuna yatması daha iyi. Dinlenir. Sen sürekli kek ver, şerbet ver.
Evet.
Arı kışın fazla bir şey de yemez yani.
Hı hı.
Yemez. Ilıman geçer. Ocak ayı.
Bizim burası böyle mi diyorsun?
Belli olmuyor abi. Burası şey, ılıman geçerse arı sürekli uçar.
Evet.
Ama arının uyuştuğunda da fazla karıştırmamak gerek. Biraz sabretip Hazreti Allah'a tevekkül etmek. Başka yapacak.
Bundan sonra zaten ben karıştırmayacağım Allah'ın izniyle. Ha, arada bir gelip şurada çayımı içersem, muhabbetimi dersem o. Bakın.
Ya şimdi bu arı bakalım, buna da bakalım. Şimdi niye karıştırmayalım diyorsun. Yani arı artık kışa girer.
Evet.
Bakın az önceki dediklerime geliyoruz.
Şunları alayım ben sana yardım edeyim.
Şimdi bunu çıkarıyoruz yavaş yavaş.
Kenardan tutmazsan ortadan bölünüyor o bacak. Onu bitirmiş bak. Onu
Bitirsin.
bir hafta önce koymuştum herhalde.
Bitirir. O şimdi arılara da dikkat ederek öldürmeyelim yani yazık.
Arıları ben içine çırpayım istersen.
Yani arının ölmesine bir tane gene ölsün istemiyorum ama bazen de yapacak bir şey yok. Dalak atmış var.
Evet.
Yumurta var mı? Yok. Bu mevsimde zor. Ana arı
O şey düzgün oturmadı bacanak.
o bak şunu biraz genişletsin.
Heh, hafiften genişletiliyor. Tamam oturdu şimdi.
El demiri diyebilirsiniz ama biz kıskaç diyoruz Kozan'da. Başka yörelerde görmedim. Bak arı sakin. Niye? Çünkü arı sesi sevmez arı.
Evet.
Şöyle tuttunuz mu? Bak abicim burada zarar yok ama sıkıntı yok.
Maşallah. Orada polen de var gibi bacanak.
Evet.
Alt taraflarda.
O poleni. Ne dedik? 2, 3, 4'te yavru olur. Bunlar da fazla yavru olmaz.
Evet.
Bu bal buna yeter. Arı kışın fazla bal yemez. Balı yavru arı yer. İşçi arı fazla yemez. Tarlacı arı bu şekilde öyle çok bal yemez.
Evet maşallah.
Evet.
Bunlar abimle baktığımızda yavruluydu. Yavrularını sökmüşler demek ki bacanak.
Evet, söküyor abi. Söküyor. Bir daha yavru atar bana. O, bak güzel poleni görüyor musunuz?
Evet.
Ne güzel polen doldurmuş. Arı güzel polen bulmuş. Arı biraz sinirli. Sinirlenme arkadaş. Arı sinirlenme.
Şimdi benim arılara ben erkek arı var mı?
Erkek arı da var. Var var. Erkek arı var. Bak.
Erkek arıyı göstereyim, evet.
Görüyor musun?
Çiftleşmez diyorlar da arkadaşlar, erkek arıyı görüyor musunuz?
Yok yok. Çiftleş.
21 Kasım
Yok çiftleşme değil abi.
Adana Kozan. Demek ki biz ana arıyı kendini çıkartsak çiftleşir miydi bacanak?
Üçü de sağlıklı olmaz yani.
Sağlıklı olmaz. Ama baharı gösterirmiş o zaman ya Allah'ın izniyle.
Beslemesi lazım. Ana arıyı güzel sütle beslemesi lazım. Kümesinin bal bu.
Evet.
Bak abicim baktım şurada bir düzen var. Niye? Bak şunu gördün mü abi? Bıyık üstünde bal var. Bıyık altında da kapalı yavrusu var. Bu arı gayet sağlıklı. Kanatsız yavru, kanatsız arı görmüyoruz. Kapalı gözenekler de yavrular da gayet güzel duruyor.
Evet maşallah.
Bu arı şimdilik güzel. Bundan sonra yapacağımız bir şey yok. Sadece tevekkül etmek.
Evet. Bize bu arıları da kazandıran Davut kardeşime de buradan selam olsun. Sağ olsun. Gene bacanağımın vesilesiyle kardeşim hiç görmeden bize arıyı getirdi. Ama hakkını vermiş. Sağ olsun. Buradan da selam olsun. İşini düzgün yapan arkadaşlara. Herkese bereketli olsun arkadaşlar.
Bak arkadaşlar poleni de görüyorsunuz.
Şöyle gösteriyoruz. Polen de göstersin bacanağım.
Gayet güzel poleni var.
Herkese bereketli sezonlar arkadaşlar.